Evet, bugün hava biraz yağmurluydu. Bulutlar gelmişti, yağmur yağıyordu. Sabah çocuklarımız uyandı. Dede de uyandı. Kahvaltı vaktiydi. Kahvaltıya gelmek için bütün çocukları bekliyorduk. Bugün ateşte bal kabağı, sıcak ekmeğimiz, domatesimiz vardı. Hadi bakalım çocuklar kahvaltıya. Tamam tamam tamam, geliyoruz. Oo, hazırladınız mı kahvaltımızı? Teşekkür ederiz. Oley oley kahvaltı. Hmm, kediler çok acıkmış. Sincap, ben de çok acıktım. Hadi gel gidelim kahvaltıya. Herkes otursun ateşin etrafına.
Ben, benim e, benim açırma yerim yok.
Nasıl yok? Sen de burada bekle o zaman. Hı, oradan sana uzatırız biz, sen merak etme. Hı, nom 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 nom. Nom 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 çocuklar, hadi gelin bakalım. Hepiniz otursun.
Hepsini ben yiyorum.
Ay Kızılcık, hepsini sen yeme. Bize de kalsın. Çimen, çimen ben de yiyeceğim, ben de ben de ben de ben de. Ben de.
Sen yemem. Hepsini ben yiyeceğim.
Olmaz. Paylaşmak güzel. Paylaşmak güzel. Dur ben de yemek istiyorum. Ben de yemek istiyorum. Ne olur, ne olur.
Sen de ye.
Nom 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 ben diyorum. Ah, benim karnım çok doydu. Ben biraz kaykaya binmek istiyorum. Hadi al. Kaykaya bindir bu arkadaşım. Yıkıldı arkadaşlar.
Ben.
Acil yapmamız gerekiyor. Tamir tamir inşaat işi.
Ye.
Hadi kaykaya bindir anneciğim onu.
Giga.
Kızılcık mı binecek kaykaya? Tamam. Ben de biraz kaydıraktan kayayım. Yediklerimizi eritmemiz lazım. Şık şık şık. Uuu, çok eğlenceli. Çık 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 çık. Ne güzel kayıyorsun. Ben de kayacağım. Kızılcık, her yere çarpmadan sür lütfen. Bak inşaatımız yıkıldı. Şimdi bunları yapmak için çok uğraşacağız. Ay çiçeklere bakın. Rengarenk güzel çiçekler var. Çık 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 kuşlar uç. Ay buradan kaymış. Buradan kaymak çok zevkli. Biraz evi süpürelim mi? Şurada bir yerde süpürge vardı. Hmm, evimiz çok kirlenmiş. Evi süpürelim. Hop hop hop. Al. Anneciğim de al, sen de süpürsene. Yardım et bize biraz. Oh temizle temizle. Ben de biraz çiçekleri sulayacağım.
Temizledim.
Oh temizle. Çiçeklerin sulanması gerekiyor. Pişt. Ben de su dökeyim, dur su dökeyim de güzel temizle. Pişt. Kaydıran temiz olması lazım. Kuşlar şey yapmışlar, kaka yapmışlar kaydıran. Hadi bize biraz gitar çal. Hadi bize biraz gitar çal. Din din din.
Temizlik.
Ya temizlik yap, tamam sonra çalarsın.
Temizlik.
Ben de şu bal kabağını, domatesi hasat edeyim.
Balkabağını taşıyalım mı birlikte? Ay, balkabağını bile mi temizliyorsun? Sen çok temizliği seviyorsun galiba. <laughs> Evet, bütün oyuncaklarımızı, bütün her yeri temizledik. <laughs> Şimdi artık oyun oynama zamanı.